Türk Silahlı Kuvvetleri, Suriye'de PKK-YPG terör örgütü ile Esad rejimi mevzilerini vurmaya devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı, Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedeflerinin ateş destek vasıtalarıyla vurulmaya devam ettiğini bildirdi. Bakanlık sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımda, Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedefleri ateş destek vasıtalarıyla güçlü şekilde vuruluyor. Teröristlerden şehitlerimizin, masum evlatlarımızın hesabını sormaya devam ediyoruz. Teröristler kazdıkları hendeklere hayalleriyle birlikte gömülmeye mahkumdur ifadelerine yer verildi. Diğer yandan Pençe Kilit bölgesindeki saldırıdan sonra 13 terörist etkisiz hale getirildi. Etkisiz hale getirilen teröristler arasında saldırıyı gerçekleştirenler de var. Türk topçu birlikleri Aynel Arap doğusundaki Kanıya Kürdan ve Davut köylerinde bulunan PKK mevzilerini vurdu. Topçu birlikleri Afrin güneyindeki Tenep bölgesinde bulunan PKK ve Esad mevzilerini vurdu. İlk belirlemelere göre 3 Esad unsuru öldü, yaralılar var. Türk topçu birlikleri Aynel Arap batısındaki Zor Mağar Dağları'nda bulunan PKK mevzilerini de vurdu. Suriye rejimine yakın El Vatan gazetesi ise Suriye ordusunun PKK-YPG terör örgütüne destek için Aynel Arap'a büyük bir askeri sevkiyat yaptığını belirtti. Tankların da dahil olduğu en az 20 araçlık bir konvoyun şehrin batısına konuşlandığı iddia edildi. Amerika askerleri de SDF terör örgütüne 20 ünite kan ve plazma verdi. Açıklamada, ortaklarımıza 20 ünite kan ve plazma verdik. Ortak olarak sürekli desteğimizi göstermeye ve bölgede istikrarı yeniden sağlamak için ortak çabayı sürdürmeye kararlıyız denildi. Diğer yandan Türkiye'nin Suriye'ye yapması beklenen kara harekatı ile ilgili İsrail gazetesinde emekli asker Zivi Bar yazı kaleme aldı. Türkiye'nin son dönemde diplomatik adımlarını yorumlayan Bar, Suriye operasyonunun kaçınılmaz olduğunu ve Türkiye'nin önüne kimsenin engel koyamayacağını belirtti. Bar söz konusu yazısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararlılığına dikkat çekerken bölgedeki iki güç olan Rusya ve Amerika'nın konu hakkındaki tutumlarını değerlendirdi. Rusya'nın Türkiye karşısında Ukrayna Savaşı, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyelikleri süreci nedeniyle elinin zayıfladığını belirten Bar, Amerika yönetiminde de benzer bir durumun yaşandığının altını çizdi. Bar yazısında, Erdoğan Suriye'ye operasyona karar verirse Rusya'nın yoluna çıkıp çıkmayacağı şüpheli. Daha karmaşık ikilem Amerika'nınki olacaktır. Biden Türkiye'ye yeni F-16 uçaklarının satışı için en hevesli lobici haline geldi ifadelerini kullandı.
Öte yandan Azerbaycan'ın uyarılarına rağmen Rusya Savunma Bakanlığı Azerbaycan şehirlerini Ermeni şehri gibi lanse etmeye devam ediyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Rusya Savunma Bakanlığı'nı bir kez daha uyararak Azerbaycan şehirlerinin isimlerinin doğru telaffuz edilmesini istedi. Açıklamada, Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'nın resmi web sitesinde yayınlanan Rusya Federasyonu Barış Gücü Birliği'nin resmi bilgilerinde, yerleşim yerlerimizin adlarının hala hayali Ermeni yer adlarıyla anıldığını üzülerek bildiririz. Ayrıca Karabağ Ekonomik Bölgesi'nin her defasında Dağlık Karabağ Bölgesi olarak anılması da istenmeyen bir durumdur denildi. Azerbaycan'ın Karabağ Ekonomik Bölgesi'nin Azerbaycan yer adlarıyla yerleşim yerlerinin liste ve haritasının Azerbaycan tarafından Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'na resmi olarak gönderildiğinin bir kez daha bildirildiği açıklamada, Azerbaycan topraklarında geçici olarak görev yapan Rus Barış Gücü Birliği ile Türkiye-Rusya Ortak İzleme Merkezi'ne de bu isimlerin kullanılması istendi. Açıklamada, Azerbaycan Cumhuriyeti topraklarında geçici olarak konuşlanmış olan Rus Barış Gücü Birliği'nin komutanlığına, ülkemiz topraklarındaki yerleşim yerlerinin adlarını resmi başvurumuzda belirtilen doğru yer adlarıyla birlikte vermeye davet ediyoruz. Son olarak resmi bilgilerinde Mardakert ve Martuni olarak adlandırdıkları Azerbaycan yerleşim birimlerinin resmi isimlerinin sırasıyla Adere ve Hocavend olduğunu Rus tarafının dikkatine sunuyoruz denildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı ayrıca Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın yine yalan bilgi yayınladığını bildirdi. Açıklamada, Azerbaycan Ordusu birliklerinin Ermeni Silahlı Kuvvetleri birliklerinin mevzilerine çeşitli kalibre hafif silahlarla ateş açtığına dair karşı tarafın yaydığı bilgiler tamamen yanlış ve gerçek dışıdır. Ermenistan Savunma Bakanlığı tarafından yayılan bu bilgiyi kategorik olarak reddediyoruz denildi. Diğer yandan Amerika'da yaşayan Ermeni Profesör Arman Grigoryan, Ermenistan ile Azerbaycan arasında barış anlaşmasının yıl sonuna kadar imzalanmayacağını açıkladı. Bölgede askeri harekat tehdidi olduğunu aktaran Grigoryan, barış görüşmelerinde ilerleme olmazsa, tırmanma riski çok yüksek. Ne zaman bir konuda fikir ayrılığı olsa, Ermenistan cephesinden bir karşı karşıya gelme oluyor ve tabii ki Azerbaycan güç baskısına koşuyor. Sınır geriliminin Zengezur Koridoru ile ilgili olduğu Ermenistan'ın direndiği söylentileri dolaşıyor ve Zengezur Koridoru'nun açılmasını Laçin Koridoru'nun korunmasıyla eş tutuyorlar. Azerbaycan'ın Laçin Koridoru'nu kapatarak Zengezur Koridoru için müzakerelere başlamak istediği de söyleniyor. Ermenistan'ın direnişini kırmak için onlar askeri bir operasyon düzenleyerek Erivan'ın Bakü'nün talebini kabul etmesini sağlayabilirler dedi.
Rus siyaset bilimci Andrei Kortunov, sözde Rus barış güçlerinin Karabağ'da 3 yıl daha kalmasının planlandığını açıkladı. Rus uzman, anlaşmaya göre çatışmanın her iki tarafının da Rusya'nın askeri varlığını desteklediğini saçmalayan Rus uzman, Rus barış güçlerinin bölgeden çekilmek zorunda kalması durumunda bölgedeki etkisinin azalacağını söyledi. Uzman, Rus barış güçlerinin Karabağ topraklarında kalış süresinin uzatılmasına ilişkin herhangi bir müzakere zor olacak ve bu görev süresinin uzatılacağını önceden söyleyemeyiz. Ancak barış güçleri Karabağ'da 3 yıl kalmalı. Teorik olarak Azerbaycan tarafının Rus barış güçlerinin Karabağ topraklarındaki varlığının derhal sona erdirilmesi konusunda ısrar edeceği varsayılabilir, ancak umarım bu olmaz. Bana öyle geliyor ki, Azerbaycan Moskova ile tartışmak istemez, Bakü'nün şu anda çözmesi gereken daha birçok görevi var. Amaç, sadece Karabağ'ı değil, genel olarak Ermenistan-Azerbaycan ilişkilerini etkileyen tüm sorunların çözümünde ciddi ilerleme sağlamaktır dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 278. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusuna ait farklı tiplerde 6 adet askeri teçhizatın imha edildiğini belirtti. 100'e yakın Rus askerinin etkisiz hale getirildiği aktarılan açıklamada, Zaporijya bölgesinin Pologa ve Çernihiv yerleşim bölgelerinde, savunma kuvvetlerinin eylemleri sonucu yaklaşık 80 Rus işgalci yaralandı. Savunma kuvvetlerini itibarsızlaştırmak için Rus işgalciler yerleşim yerlerine ateş açıyor, sorumluluğu Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine atıyor. Ayrıca düşman, özgürleşmiş topraklardan gelen Ukrayna vatandaşlarının döviz fonunu artırmak için Ukrayna ordusu tarafından gözaltına alındığına dair yanlış bilgi yayarak, onları işgalcilerle işbirliği yapmakla suçladı. Ukrayna Savunma Kuvvetleri Füze Kuvvetleri ve topçu birimleri, personel, silah ve askeri teçhizat odaklı 4 bölgeyi ve bir diğer önemli düşman askeri tesisini vurdu denildi. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, Rus ordusunun 87.900 askerini kaybettiğini, 2908 tank ve 5861 zırhlı aracın da imha edildiğini bildirdi. Açıklamada, 1889 topçu sistemi, 395 çok namlulu roket atar sistemi, 209 hava savunma sistemi, 278 uçak, 261 helikopter, 1555 insansız hava aracı, 531 seyir füzesi, 4416 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi.